Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün Midyat sokaklarındayız. Tarihi Midyat sokaklarını gezeceğiz. Buradan sonra da Uzak Şehir dizisinin çekildiği köye gideceğiz. Önce tarihi Midyat sokaklarını gezelim. Ondan sonra da Uzak Şehir dizisinin çekildiği köye gidelim. Arkadaşlar konuk evine geldik. Şimdi konağın içini gezeceğiz sizlerle beraber. Gezdikten sonra Uzak Şehir dizisinin çekildiği köye gideceğiz. O konağı da gezeceğiz sizlerle. Size oraları göstereceğim, köyü gezeceğiz. Narlı köyüne gideceğiz. Haleke köyü diyorlar Kürtçe'de. Ee, o köye gideceğiz. Uzak Şehir dizisinin çekildiği köy. Bu arada da bu konakta Sıla dizisi ve Hercai dizisi çekilmiştir. Konağı gezdikten sonra köye geçeceğiz. Bu uçan neydi lan? Yarası mıydı? Kuş muydu? Neydi o?
Bilmiyorum ki.
Çok kalabalık, turistlerin akın ettiği bir yer. Ee, bu arada bayram, bayram olduğu için bu yoğunluk sanırım. Bu arada hepinizin bayramı kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. En üste çıkacağız. En üstün manzarasını sizlere göstereceğim. Midyat'ın e, tüm manzarası yukarıda. Hadi gidelim. Şimdi en üste çıkacağız. Oraya çıktığımız zaman tüm Midyat ayaklarımızın altına gibi gözükecek. Şimdi manzarayı sizlere göstereceğiz. Burası da konuk evinin en üst katı. Manzarayı görmüş olduğunuz gibi.
Allah aşkına.
Güzel bak ya.
Abi bir kolumuzu alacak.
Arkadaşlar şimdi konaktan çıkıyoruz. Hava kararmadan köye gideceğiz. Merhaba. Burada bir konak var. Ee, oyuncular, çekim ekibi sürekli buraya geliyor. Ee, burada da çekim oluyor. Köy haricinde. Midyat içinde de çekim oluyor. Şimdi size o konağı göstereceğiz. Burası dizi çekiminin ofisi arkadaşlar. Home office. Burada da çekimler oluyor.
Arkadaşlar Midyat'tan çıktık. Şimdi Uzak Şehir dizisinin çekildiği köye, Narlı Köyü'ne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar köyü ziyaret etmek isteyenler için söylüyorum. E, Midyat çıkışında dar geçit tabelası var. Tabelayı göster. Bu tabeladan sağa sapıyorsunuz. Bu yoldan dümdüz gidiyorsunuz. Karşınıza tabelalar çıkacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi köy hemen karşımızda. Tabelaları takip ederek köyü bulabilirsiniz. Tabelalar hemen orada. Girişinde de var.
Midyat'a buradan gidiliyor değil mi?
Evet. Tabelalar girişte de var. Yolun başında da var. Narlı Köyü Midyat'a on beş kilometre uzaklıkta. Arabayla on beş yirmi dakika sürüyor. Şimdi yavaş yavaş köye geçelim o zaman. Evet arkadaşlar köye geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi konak orada, dizinin çekildiği konak. Şimdi önüne gireceğiz. Eğer ziyarete açıksa içine de gireceğiz. İçeriği de size göstereceğim. Hadi geçelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi ziyaretçi akınına uğruyor bu köy. Çok kalabalık burası arkadaşlar. Hava da rüzgarlı, yağmurlu, çok soğuk. Gel geçelim. Köyü de çek. Arkadaşlar bu arada ben de e, Altıntaşlıyım. Burası Narlı. Benim köyüm Altıntaş. Altıntaş köyü de hemen bir iki kilometre ileride kalıyor. Burası da bizim köyün hemen girişi. Görmüş olduğunuz gibi tabelaları. Ee, burada da dizinin e, bir sahnesi çekilmişti. O sahneyi de şimdi buraya koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi Narlı Köyü, dizinin çekildiği konak. Şimdi konağın önüne doğru gireceğiz. Eğer ziyarete açıksa dediğim gibi içeriye gireceğiz. Size drone ile kuş bakışı çekimini yapacağım. Bu arada e, burada drone ile çekim yapmak yasak. Bir şekilde zar zor e, izin aldık. Çekimi yapacağız. Sizlerle beraber o çekimi göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Konağın kuş bakışı çekimini yapacağız. Önce bir konağın etrafını gezelim. Sonra drone ile çekim yaparız.
Arkadaşlar konak ziyarete kapalı. Ziyarete kapalı olduğu için içeriye giremiyorum. Eğer bu video on bin like gelirse oyuncularla özel röportaj yapacağım.
Sizlere tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü Narlı Köyü'nden sesleniyorum. Narlı Köyü sadece huzur dolu manzaralarıyla değil, aynı zamanda zengin kültürel mirasıyla da dikkat çekiyor. Bu köy, geçmişten günümüze taşınan gelenekleri ve sakin yaşam tarzıyla şehir yaşamından uzaklaşıp doğayla iç içe bir deneyim arayanlar için mükemmel bir yer. Ayrıca Uzak Şehir dizisinde de önemli sahnelerin çekildiği bu büyüleyici köy, dizi severler için ayrı bir öneme sahip. Şimdi bu eşsiz köyün üzerinde yaptığım drone çekimini izlerken hem doğanın ve tarihin bu büyüleyici birleşimini hem de Uzak Şehir dizisinin o özel atmosferini birlikte keşfedin. Narlı, Mardin ilinin Midyat ilçesine bağlı bir mahalledir. Mardin il merkezine seksen kilometre, Midyat ilçesine on beş kilometre uzaklıktadır. iki bin yirmi bir yılı itibariyle mahallenin nüfusu üç yüz seksen yedidir. Mahalle Süryaniler ve Dermamikan aşiretine mensup Kürtlerden oluşmaktadır. Mahallede Narlı İlkokulu bulunmaktadır. Ayrıca Narlı Mahallesi Uzak Şehir adlı dizi çekimlerine ev sahipliği yapmıştır. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Emeğimizin karşılığı olarak da kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler.